Arkadaşlar şöyle göstereyim, yani kelimeyle anlatamayacağım. Bu kombinle bir tane saç modeli yapacağım kendime. Başlayalım o zaman. Başlıyoruz. Şöyle bir tane video çektiydim gratisten aldıklarım diye. Saçım bu arada saçıma takmayın. Biz sa- ben saçımı yapacağım diye toplamadım. Ee, bu e, kolay tarama spreyi. Bunu getirmiştim. İyi ki de getirmişim çünkü saçım çok dolaşıyor. Hemen bununla tarayacağım. Sonra da işe geçelim. Aslında bu kadar çok fazla oldu. Sizi yenmek de bize farz oldu. Ve tarakla tarayacağım arkadaşlar. Başlayalım. Hemen yani hemen. Bakın dümdüz etti yani saçım çok mutluyum. İyi ki almışım. Aslında bunu saç bakım yağı alacaktım. Sonra vazgeçtim. Aslında saç bakım yağı alacaktım. İyi ki de bunu almışım. Çok mutluyum. Bakın dümdüz yaptı. Hayır. Bir şey deney, bir şey deneyeceğim. Bu olmadı. Başka bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, bitmiş bulunmakta. Yani topuz yaptım. Şöyle bakın. Ne kadar da yakıştı. Bakın. Siz yenmek de bize de siz aslında bu kadar çok fazla oldu. Sizi yenmek de bize farz oldu. Dercesine bu kombine karşı bir tane çok güzel saç modeli yaptım. Sizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ha, bu arada abone olmayı da unutmayın. Bir şey unuttum. Like atmayı da. Sizi çok seviyorum. Bay bay.